Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri, Suriye'de iki üst düzey DAEŞ'lı teröristi etkisiz hale getirdi. Terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyonlar sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Komutanlığı, CENTCOM tarafından yapılan yazılı açıklamada, Suriye'nin doğusuna yere saatte 02:57'de düzenlenen helikopter saldırısı ile terör örgütü DAEŞ'in sözde Suriye eyalet yetkilisi, Anas da dahil olmak iki üst düzey teröristin etkisiz hale getirildiği bildirilerek, operasyonun tek taraflı düzenlendiği aktarıldı. İlk değerlendirmelere göre söz konusu operasyonda herhangi bir sivile zarar verilmediği ifade edilen açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri, DAEŞ'ten gelen küresel tehdide karşı koyma taahhüdünü sürdürüyor. DAEŞ, bölgede ve ötesinde Amerika Birleşik Devletleri müttefiklerini ve ortaklarını tehdit eden dış saldırılarda dahil olmak üzere agresif bir operasyonel gündem izlemeye devam ediyor denildi. Açıklamada ayrıca, DAEŞ'in bölgenin güvenlik ve istikrarına tehdit oluşturmaya devam ettiği vurgulandı. CENTCOM sözcüsü Joe Buccino yaptığı yazılı açıklamada, bu operasyon, CENTCOM'un grubun kalıcı yenilgisini sağlama konusundaki kararlı taahhüdünü yeniden teyit ediyor, ifadelerini kullanarak, bu DAEŞ yetkililerinin ölümü, terör örgütünün Orta Doğu'da istikrarı bozan saldırılar planlama ve gerçekleştirmesini engelleyecek, dedi. Operasyonda etkisiz hale getirilen diğer DAEŞ'lı teröristin ismi ise kamuoyu ile paylaşılmadı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.